Buradaki izolasyonumuzu tamamlayamamıştık. Yağmur inişli PVC'lerimiz döşenmişti. Şimdi izolasyonu tamamlamak için şuradaki PVC'leri söktük. Bu kısmı komple kırımını yapıp temizleyip izolasyonu tamamlayacağız. Zemin kattaki dairelerimiz olmaması için bu gibi detaylardan kaçınmamak gerekiyor. Dikkatli bir şekilde hassas izolasyonumuzu yaptırmamız gerekiyor. Ustalara bu konuda uymamak gerekiyor. Yoksa usta işini bitirip gidecek. Sonra buranın peyzajı bittikten sonra daire, yatak odası, salon, mutfak bu kısımlardan su alacak. Siz tekrar gelip ikinciye yaptığınız işi söküp tamirat yapmak zorunda kalacaksınız. İkinciye iş yapmamak için bu şekilde uygulamanızı dikkat etmeniz gerekiyor. Hassas olmanız gerekecek. Herhangi bir sorun ileride yaşamamak için işimizi titizlikle yapmamız gerekiyor. Bunlar gözden kaçırmaması gereken detaylar.